Merhaba, ben Feyza Nur Karaca, Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölümü 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Fikri ve Sınai Mülkiyet Hakları dersi kapsamında edebiyat ve sanat eserlerinden bahsedeceğim. Sunum içeriği olarak edebiyat ve sanat eserleri nedir, eser nedir, derleme eser nedir, işletme eser nedir, fikir ve sanat eseri türleri nelerdir, bilgisayar programı nedir, eser sahibi kimdir, eser sahibinin hakları nelerdir, eser sahibinin hakları ile bağlantılı haklar nelerdir, eser korunması gibi konu başlıklarına değineceğim. Edebiyat ve sanat eserleri yeni bir buluşa göre üretilerek pazara sunulacak bir ürün, özgün bir tasarımı ve ayırt edici bir işaret içerebilir. Bu ürünün kullanım kılavuzu, garanti belgesi, bakım ve onarım adresleri listesi, reklam metinleri ve sloganları gibi gereklerin bir başka işletme tarafından üretilen ürünlerin gereklerinden farklı olması ve birer eser niteliğinde olan bu gereklerin de özgün olması zorunludur. Üreticiler veya ticaret yapan işletmelerin edebiyat ve sanat eserleri konusunda da plan ve çalışma yapmaları zorunludur. Eser nedir? Sahibinin özelliklerini taşıyan ve ilim ve edebiyat, musiki, güzel sanatlar veya sinema eserleri olarak sayılan fikir ve sanat ürünleri eseridir. Derleme eser nedir? Özgün eser üzerindeki haklar saklı kalmak kaydıyla ansiklopediler ve antolojiler gibi içeriği seçme ve düzenlemelerden oluşan bir düşünce yaratıcılığı sonucu meydana gelen eserlerdir. İşlenme eser nedir? Diğer bir eserden istifade suretiyle oluşturulan ve bu esere oranla müstakil olmayan ve işleyenin hususiyetini taşıyan fikir ve sanat eseri mahsulleridir. Fikir ve sanat eserleri türleri nelerdir? Bunları dört ana başlık altında toplamak mümkündür. İlim ve edebiyat eserleri, musiki eserleri, güzel sanat eserleri, sinema eserleri. İlim ve edebiyat eserleri, İlim ve edebiyat eserleri üç alt başlık altında sayılmıştır. Dil ve yazı ile ifade edilen eserler, sözsüz sahne eserleri, teknik ve ilmi mahiyeti eserler. Dil ve yazı ile ifade edilen eserler, roman, hikaye, şiir, makale, dergi, kitap, biyografi, hatıra, deneme, senaryo, tiyatro oyunu gibi edebi yön taşıyan eserler sayılabilir. Sözsüz sahne eserleri, sözsüz sahne eserleri arasında her nevi rakıslar yani dans, yazılı koreografik eserleri, pandomimalar, bilim ve edebiyat eserlerinin ayrı bir bölümünü oluşturur. Sözsüz sahne eserlerinin ortak özelliği dil ve yazı yerine seyircinin gözüne hitap ediyor olmasıdır. Bu anlamda balenin de sözsüz sahne eserleri arasında kabul edilmesi gerekir.
Teknik ve ilim mahiyeti eserleri, estetik vasfı bulunmayan her nevi teknik ve ilim mahiyette fotoğraf eserleriyle her nevi haritalar, planlar, projeler, krokiler, resimler, coğrafya, topografyaya ait maket ve benzerleri, mimari maketler, endüstri projeleri de ilim ve edebiyat eserleri arasında sayılmıştır. Musiki eserler. Musiki eserler Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun 3. maddesine göre musiki eserler her nevi sözlü ve sözsüz bestelerdir. Bestenin ise sözsüz olarak başlı başına ve sözlü ise söz ile birlikte eseri meydana getirmesi söz konusudur. Bir sanatçının meydana getirdiği şarkının güftesi edebiyat eseri iken aynı şarkının bestesi de bir musiki eserdir. Güzel sanat eserleri, Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'na göre aşağıdaki özelliklere sahip eserler güzel sanat eserleri olarak kabul edilmiştir. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda estetik değere sahip olan yağlı ve sulu boya tabloları, her türlü resimler, desenler, pasteller, gravürler, güzel yazılar ve tezbihler, kazıma, oyma, kakma veya benzeri usullerle maden, taş, ağaç ve diğer madenlerle çizilen veya tespit edilen eserler, heykeller, kabartmalar ve oymalar, mimari eserleri, el işleri ve küçük sanat eserleri, minyatürler ve süsleme sanat ürünleri. Sinema eserleri, Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'na göre her nevi bedi, ilmi, öğretici veya teknik mahiyeti olan veya günlük olayları tespit eden filmler veya sinema filmleri gibi tespit edildiği materyale bakılmaksızın elektronik veya mekanik veya benzeri araçlarla gösterilebilen sesli veya sessiz birbirleriyle ilişkili hareketli, hareketli görüntüler dizisi sinema eseri olarak kabul edilmiştir. Peki bilgisayar programı nedir? Bir bilgisayar sisteminin özel bir işlem veya görev yapmasını sağlayacak bir şekilde düzene konulmuş bilgisayar emir dizgisine ve bu emir dizgisinin oluşum ve gelişimini sağlayacak hazırlık çalışmaları yapmamızı sağlarız bilgisayar programı ile. Peki eser sahibi kimdir? Eser sahibi eseri meydana getiren gerçek kişidir. Böylece yayımcılar ve yapımcılar ve tüzel kişiler eser sahibi olarak kabul edilemezler. Peki eser sahibinin hakları nelerdir? Fikir ve sanat eserlerinde manevi haklar yalnız gerçek hak sahibi tarafından kullanılabilen hak türü manevi hak olarak adlandırılır. Fikri ve Sanat Eserleri Kanunu'nda manevi haklar topluma sunma hakkı, adının belirtilmesini isteme hakkı, eserde değişiklik yapılmasını yasaklama hakkı, eser sahibinin zilyet ve malike karşı hakları. Yani eser sahibi ile eseri elinde bulunduran arasındaki ilişki olarak tanımlanmaktadır.
Manevi haklar devir edilemez. Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nun 14. ve 16. maddesindeki manevi haklarla ilgili hükümlerde bu haktan sözleşmeyle vazgeçmek hükümsüzdür ifadesi eserlerle ilgili manevi hakların devir edilemeyeceğini belirlenmiştir. Fikir ve sanat eserlerinde ekonomik yani mali haklar. 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda belirlenen ekonomik haklar aşağıda belirtilmiştir. İşletme hakkı, çoğaltma hakkı, yayma hakkı, temsil hakkı, işaret, ses, görüntü iletimine yarayan araçlarla kamuya iletim hakkı. Eser sahibinin hakları ile bağlantılı haklar, eserlerin açıklanması, anlatılması, yorumlanması ve evrelerinde eserin değerini ortaya koyan, toplumda yaygınlaşmasını sağlayan çeşitli araçların önemli bir etkisi ve sanat katkısı bulunduğu kuşkusuzdur. Bağlantılı hak deyimi fikir haklarına yakın, benzer veya bağlantılı olarak kabul edilen bazı hak ve konular düşünülerek benimsenmekte ve yorumcu sanatçılar, plak, ses kayıt yapımcıları ve radyo televizyon kuruluşlarının kendi ürünleri üzerindeki hakkını ifade etmek üzere kullanılmaktadır. Eser koruması ise fikir ve sanat eserleri kanunu kapsamında korunan eserler eserin yaratıldığı andan başlayan belgesiz bir korumadan yararlanır. Eserin herhangi bir kuruma kayıt yani tescil ettirilmesi veya onaylattırılmasına gerek yoktur. İsteğe bağlı kayıt tescil işlemi nedir? Eserler üzerinde gerçekleştirilmekte olan isteğe bağlı kayıt tescil işlemi eserin kimin tarafından meydana getirildiğini belirlemeye kolaylık sağlamak amacıyla yaptırılması zorunlu olmayan, yaptırılmadığında da hak kaybına neden olmayan ve kişiye herhangi bir hak vermeyen beyane dayalı bir işlemdir. Eser üzerindeki tüm haklar onu meydana getiren kişiye aittir ve herhangi bir kurum aracılığıyla alınmaz. Beyana dayalı olarak gerçekleştirilen isteğe bağlı kayıt tescil işlemi sonucunda verilen belge, eser sahibinin yani eseri meydana getiren kişi ya da kişilerin kim olduğunun ispat edilmesinde kolaylık sağlar. Hak veren bir belge değildir. İsteğe bağlı kayıt tescil işleminin yasal dayanağı nedir peki? İşlem 5846 sayılı Fikri ve Sanat Eserleri Kanunu'nun 13. maddesi ve Fikri ve Sanat Eserlerinin kayıt ve tescil hakkında yönetmelik uyarınca gerçekleştirilmektedir. İsteğe bağlı kayıt tescil başvuruları kimlere yapılabilir? Eseri meydana getiren kişi ya da kişiler tespit edilmeye çalışıldığından bu kişiler ya da mirasçılar kendilerini ya da vekilleri aracılığıyla başvuru yapabilirler. İsteğe bağlı kayıt tescil başvuruları başvuru için yönlendirileceğiniz sistemde yer alan ibraz edilmesi gereken evraka ilişkin verilen bilgi notları doğrultusunda hazırlayacağınız evrakla birlikte şahsen ya da posta yoluyla yapılabilmektedir.
Tescil işlemi yapılabilecek eserler nelerdir? İlim ve edebiyat eserleri, bilgisayar programı ve veri tabanları, güzel sanat eserleri, musiki eserleri. Peki hukuk davaları nelerdir? 5846 sayılı Fikir ve Sanat Eserleri Kanunu'nda yer alan hukuk davaları 3 çeşittir. Tecavüzün giderim davası, tecavüzün önlenmesi davası ve tazminat davası. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herkes kendine iyi baksın.